Hepinize selam. Geç açtım biraz, pardon. Bugün yine PUBG oynuyorum. Ama bu sefer farklı bir uygulamadan oynuyorum. Yani ekran kaydı alıyorum. Kendi telefonumun ekran kaydını alıyorum. Şöyle gösteriyorum zaten ekranı. Şimdi sesimi kapattım. Böyle oynuyorum çünkü garipseyebilirler. Bir de şu 2 numara benim arkadaşım. Yani arkadaşımla oynuyorum. Şimdi onun yanına doğru gideyim diyorum. Ama Bünyamin diye bir insan oldu. Şu an AK ile aramızda çok mesafe var. Ben oraya silahsız gitmemek istiyorum. Gitmek istemiyorum. O yüzden birazcık burada bekleyeceğim. Şuralar bir açılsın. Bu arada yaklaşık 2-3 gündür PUBG oynayamıyorum. Çünkü birazcık hastayım. Bugün daha yeni yeni toparlıyorum. Toparladığım için de bugün bir PUBG gireyim dedim. Videosunu da çekeyim. Zaten hasta olduğumdan beri hiç PUBG'ye girmedim. Yani hasta olduğum zaman niye PUBG'ye gireyim ki? İşte öyle giremedim o zaman da PUBG. Ondan sonra hastalığım düzeldiği için biraz girmek istedim. Yani gireyim dedim. Moralim de falan düzelir böyle. Belki hastalığım geçer diye. Böyle biraz midem bulanıyordu. O yüzden işte dediğim gibi hastalandım. Midem bulanıyordu. Böyle fena halde kustum. Çok kötüydüm yani. Adam gördüm. Atlıyoruz. Adamı öldürmeye gidiyorum. Adam nerede? Adam gördüm. Şurada bir adam var. Şöyle biraz oyunun sesini açayım. Evet, adamın yanına gidelim ve sonra öbürünü öldürelim.
Bu arada dediğim gibi biraz bugün iyi olduğum için video atmaya karar verdim. Yoksa atmayacaktım yani. Zaten telefonda hiç elime almadım hasta olduğumdan beri. Yani hiç telefon aklıma bile gelmedi. O derece böyle hastaydım. Normalde ben böyle telefonu hiç bırakmak istemeyen bir insanım. Ama nedense şimdi Aybüke konuşuyor ama ben sesimi açamayacağım. Çünkü öbürlerinin sesi de geliyor. Şimdi böyle biraz dilim de acıdığı için böyle dilimin fazla değişik konuşuyorum. Şimdi burada adam öldürmüşler. Şimdi ben onu lootlamaya gidiyorum. Bu arada bu vurdu beni. Vurdu beni maalesef. Şimdi yeniden gireceğim. 23 kötü. Kötü. 31. seviye, 31. evet 31. seviye olmak kaldı. Umarım bu oynadığım oyundan sonra, yani oynayacağım birazdan oynayacağım oyundan sonra inşallah 31. seviye olurum. Yani zaten bu benim bugün son PUBG'ye girişim. Birazcık ders çalışacağım. Onun videosunu da atmak isterdim ama telefonumun şarjı çok az. Sadece bunu atmak zorundayım. Çok az olduğu için telefonumun şarjı. İşte şu an sadece 20 şarjım var. Şimdi ben şey yapacağım. Adı nedir? Şu an Aybüke'nin klanından çıkacağım ve kendi klanımda oynayacağım. İptal et diyecektim çünkü Aybüke'yi de alayım demiştim ama neyse, şimdi girelim oyuna. Ben de şu defterlerimi falan kaldırayım. Yani düzenleyeyim anlamında. Önce matematiği yapayım. Şöyle hocalar bize notlar gönderdi. Ben de onu yazacağım. Şimdi bir kısmını yazdım. Daha çok var. Yani daha çok olduğu için benim hemen başlamam gerekiyor. Bu oyunda son arkadaşlar. Evet, şimdi
Bir hayat esprisi
Şimdi ezberle girmişim.
ben
Başka bir takımdan girdim. 7 saniyem kaldı. 7 saniyede atlayayım bari.
Hayır bana istek atma ya. İstek atma ya. Daha atıyor ya, atma atma.
Tam siyah girdi. Yani ben şimdi öbür takım arkadaşlarına atmak istiyorum.
Daha at. Vay ananı seni ya.
Şu an burada atla. Şuradan öbür tarafa döneceğim. Çok adam var. Çok adam var. Çok adam var. Çok adam var. Öbür tarafa dön. Evet. Bu arada bana abone olursanız sevinirim. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna da basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz dizi ne? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Merak ettiğim için soruyorum. Yanlış anlamayın. Zaten niye yanlış anlayasınız ki? Sonuçta normal bir soru soruyorum yani. Tamam. Polis yeleği bulduk. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben uzun zamandır dediğim gibi PUBG'ye girmiyorum ama yani hastalığımdan önce, yani hasta olmadan önce de girmiyordum uzun zaman. Girmediğim için de arkadaşım daralabilir diye düşündüm. Ondan sonra en sonunda onu aradım. Söyledim hasta oldum. O da geçmiş olsun dedi. Okula git. Aslında biz okula gidiyoruz. Pazartesi ve salı günleri. Perşembe ve çarşamba, perşembe ve cuma artık olmayacakmış kurs. İşte o yüzden artık biz sadece pazartesi ve salı günleri gideceğiz. Şimdi şöyle 6x dürbünümü alayım. Ay, ben hep bunu 6x dürbün zannediyorum ya. Ne kadar da mutlu oluyorum. Çok sağ olun. Bir de o kadar mutlu oluyorum yani. 6x dürbün buldum diye. Gerçekten böyle yukarı çıkınca 6x dürbün gibi gözükmüyormuş şu. Bakın şöyle duruyorsunuz. Şöyle kenardan şöyle bir siyah bir şey var. Yani sizce bunu 6x dürbün zanneden sadece ben miyim? Bir de bu silaha bayılıyorum şöyle yani.
Bir numara ölmüş. Ne kadar. Of. Şimdi 6x dürbün bulsaydım şu bir numaranın yanına gitmeden oradakileri öldürürdüm ama 6x dürbünüm yok maalesef. Şimdi bir numaranın yanına gidiyorum. Çek. İnşallah bu oyundan sonra 31. seviye olmayı diliyorum inşallah. Birazcık da korkuyorum tabii ki çünkü yani bu köprünün aralarda fazla insan oluyor genelde. Ama yine de belki bu sefer fazla insan yoktur. Ki bizi yemesinler. Bu arada bu benim bu video PUBG Mobile videolarımın en uzunu olacak. Çünkü bundan sonra büyük ihtimalle birkaç gün PUBG Mobile videosu atamayacağım. O yüzden bu videoyu birazcık uzun tutmaya çalışıyorum. Şimdi drop'un yanına gidiyorum eğer atarsa. Büyük ihtimalle attı oraya. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi attı oraya. Şimdi biraz temkinli gireceğim oraya çünkü biliyorsunuz ki ben orada olanlar var. Onları lootluyorlar ve pusu kuruyorlar. Ama şunlar drop'a yakın herhalde, o da drop'a gidecek diye düşünüyorum. Sadece 2 numara Türk. 2 numara da benden çok uzakta. O yüzden şu an drop'a gitmeye birazcık çekiniyorum ama dürbüne ihtiyacım var. O yüzden drop'a gitmem gerekiyor. Birazcık kasıyor şu an ekran kaydı aldığım için. Aslında başka bir uygulama bulmuş ama ondan pek memnun kalmadım. O yüzden başka bir uygulamaya geçiş yaptım. Şu an drop bana o kadar uzak ki. Gitmemeye mi gitmesem mi? Ama dürbüne ihtiyacım var. Burada da bir adam vardır şimdi. Büyük ihtimalle bana sıkmaya çalışıyorlar ama şu an denk getiremiyorlar herhalde. Ben drop'a gitmeye karar verdim çünkü ben kimseyi dürbünsüz öldüremiyorum. Yani bence siz de öylesinizdir. Ben yani 2x bu aralar 2x dürbüne takmış durumdayım. Şimdi o bana sık onu. İnşallah bana.
Kimde de hile yok. Şimdi şu birazcık uzaklaşayım. Salak beni nereden vuruyor? Evet, hayır. Birazcık kasıyor ya bu şeyden ya. Ay yapayım ya. 3 numara nereye gidiyorsun Allah'ın belası? Allah'ın belası. Geri zekalı. Ya bir daha bu silahı kullanmıyorum. Evet, hepinizi burada selamlıyorum arkadaşlar. Yani görüşmek üzere. Bu son videom çünkü ölmek artık beni çok bunaltıyor. Hepinizi öpüyorum. Kocaman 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 öpüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 1000 like gelirse bir sonraki PUBG oyunumda 4 tane takım tanıdığım 4 tane takım arkadaşımla oyun oynayacağım. Evet, hepinizi kocaman öpüyorum dediğim gibi. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.